Bazen insan bir anda hayatın ortasında durur. Sanki zaman akmayı bırakır, kalbinin içinden yükselen o ince ürperti her şeyi susturur. Dersin ki, ben bir şeyleri kaybediyorum galiba. Dışarıdan bakan biri hiçbir şey görmez. Ama kalbin bilir. Bir şey seni çekiyor, seni saklıyor, seni yönlendiriyor. Öyle anlarda insan zanneder ki bu sadece kendi iç sesi. Oysa tasavvuf ehline göre kulun kalbine doğan bu ince titreşimler ilahi bir himayenin perdelenmiş işaretleridir. Sen bunu tesadüf sanarsın, denk gelmiş sanarsın, öylesine olmuş sanarsın. Ama aslında hiçbir şey öylesine değildir. Bazen bir adım atmaktan vazgeçersin. Planladığın bir işi bir anda içinden gelmez. Yıllardır istediğin bir kapıya yaklaşınca garip bir ürperti hissedersin, tam konuşacakken susarsın, tam gidecekken durursun, tam bağlanacakken geri çekilirsin. Zannedersin ki bu sende bir kararsızlık, bir yorgunluk. Oysa çoğu zaman bu, kulun fark edemediği bir korunmadır. Çünkü Allah kulunu bazen ileri itmez, onu geri çeker. O geri çekiş kaybetmek değildir. Korunarak yön değiştirmektir. Hayatında hiç böyle olmadı mı? Bir şey tam olacakken bozuldu. Bir insan tam giriyorken çıktı. Bir yol tam açılıyorken kapandı. Sen üzüldün, sinirlendin, neden olmadı dedin ama yıllar sonra dönüp baktığında dudaklarından tek cümle döküldü. İyi ki olmamış. İşte o iyi ki dediğin yer, Allah'ın seni en çok koruduğu yerdi ama sen o an anlamadın. Bazı günler olur, kalbin sebepsiz daralır. Hani hiçbir şey yokken içindeki o sıkışmayı herkes bilir. İnsan nefes alır ama nefesi yerine oturmaz. İşte o daralma çoğu zaman bir uyarıdır. Seni uzaklaştırmak için, seni yönlendirmek için, seni korumak için kalbine konulan bir ince işaret. Sen buna kötü his dersin. Tasavvuf ehli buna kalbin perdeden haber alması der. Görmediğini kalp görür, anlamadığını kalp fark eder. Çünkü Allah bazen kula gözüyle değil, kalbiyle haber verir. Sonra bir bakarsın, hayatından bazı insanlar kendiliğinden çekilmiş. Bir dost uzaklaşmış, bir söz küsmüş, bir sevgi solmuş. Kader sanki elini uzatmış ve demiş ki, burada duracaksın. O insanlar seni kırdığı için değil, onların olduğu yerde kalırsan kırılacağın için gitmişlerdir. İnsanın en büyük yanılgısı, hayatından çıkan insanları kayıp sanmasıdır. Halbuki kimi insanlar bir imtihan değil, bir tehlikedir. Ve Allah bazen kulunun önünden tehlikeyi çekmez, kulunu tehlikeden çeker. Bazen bir dua edersin ama cevap gelmez.
Yıllarca dilinden düşmeyen o isteğin gerçekleşmez. Geceyle konuşursun, sabahla konuşursun ama gök kapıları sessizdir. O sessizliği ceza sanırsın ama gerçekte o sessizlik himayedir. Çünkü bazı şeyler kul istediği için değil, kul hazır olduğu için verilir. Hazır değilsen dua kapısı değil, koruma kapısı açılır ve geciken her dua aslında geciktirilen bir zarardan ibarettir. İnsanın içinden bazen bir sükunet yükselir. Böyle anlarda düşüncelerin azalır, konuşmalar kesilir, kalbin sessizleşir. Sanki hayat bir anda ağırlaşır ama tuhaf şekilde bu ağırlığın içinde bir güven saklıdır. Bu güven, kulun kendi gücünden değil, kendisine fısıldanan bir teslimiyet hissinden gelir. Tasavvufta buna ilahi sığınak denir. Kul farkında olmadan korunma haline alınmıştır. Dışarıdan bakınca hiçbir şey değişmemiştir ama içeride bir el seni tutuyordur ve bazen, evet bazen bir şey kaybedersin. Bir eşya değil, bir duygu, bir insan, bir fırsat, bir zaman, bir yol. Kaybettiğinde canın yanar ama aynı anda anlam veremediğin hafif bir huzur gelir kalbine. Bu huzur, senden alınan şeyin seni taşımadığını anlamandır. Sen onu taşıyordun, o seni değil. Ve Allah seni o yükten çekip aldığı için kalbin hafifler. İşte kulun bunu anlayabilmesi için kalbinin biraz acıması gerekebilir. Ama o acının altından çıkan şey, korunmanın bizzat kendisidir. Çünkü Allah kulunu bazen vererek değil, alarak korur, bazen konuşturup değil, susturup korur. Bazen açıp değil, kapatıp korur. Ve en önemlisi, kulun anlamadığı yerlerde en çok koruma vardır. O yüzden dostum, hayatına dön ve bir bak. Sebepsiz gecikmelere, içinden gelen sıkıntılara, çekip giden insanlara, sessizleşen dualara, bir anda değişen yollarına ve kaybettiğini sandığın şeylerin arkasından gelen hafifliğe. Bunların hiçbirinin tesadüf olmadığını fark ettiğinde şunu anlayacaksın. Allah seni hep korumuş, sen fark etmesen bile, sen anlamasan bile, sen bazen yanlış yorumlasan bile. O, kulunu her zaman en iyi bildiği yere taşımış. Senin ayakta duramadığın yerde bile seni tuttuğu için bugün buradasın. Ve belki de bu videoyu izlerken bile fark etmeden bir şey oldu. Bir anda içine doğan bir cümle, bir duygu, bir hatırlayış. İşte o da bir işaret. Kalbine bırakılan, seni uyandırmak için gönderilen ince bir dokunuş. Allah kulunu koruduğunu yüksek sesle söylemez. Ama bilen bilir. Kalbiyle hisseden anlar, fark eden, korunmuş olduğunu görür. Bazen insan bir an durur.
Hayatını, yolculuğunu, başına gelen her şeyi yeniden düşünmeye başlar. Belki yıllardır anlam veremediğin bir olay vardır. Belki seni hala üzen bir anı, belki nedenini bilmediğin bir kayıp. Ama dönüp baktığında fark edersin ki sandığından çok daha fazla korunmuşsun. Allah kulunu bazen olaylarla değil, olayların yönünü değiştirerek korur. Bir sözün yönünü değiştirir. Bir insanın kalbine başka bir düşünce verir. Bir rüzgarı başka tarafa estirir. Sen bunların hiçbirini görmezsin ama hepsinin sonucunda zarar görmezsin. İşte bu fark edilmeyen ama en güçlü korumadır. Bazen bir yol sana kapanır, içindeki ses yürü demez. Kapıyı zorlamadığın için kendini suçlarsın. Oysa bilmezsin, açsaydın arkanda bekleyen olumsuzluk seni paramparça edecekti. Allah kapıyı kapattı, sen bunu açamadım sanıyorsun. Bazen bir insan sana yaklaşmaz. Sen kaybettin sanırsın. Oysa onun yükü, kırgınlığı seni yutacaktı. Allah seni ondan korudu, sen bunu terk edilmek sandın. Zamanla anlarsın, bu bir kayıp değil, bir kurtuluştur. Hayat bazen anlaşılmaz görünür, düşersin, kalkarsın, yorulursun. Ama bir süre sonra tüm dağınık parçalar birleşir. Kul bir gerçeği görür. Allah seni hep en doğru yere sürüklemiş. Bazen koşarak, bazen ağlayarak, bazen susarak. Ama hep en hayırlı noktaya taşımış. İçinde tuhaf bir ferahlık uyanır. Hiçbir şey değişmemiştir belki ama sen değişmişsindir. Yıllarca korktuğun şey artık seni korkutmaz. Tutmaya çalıştığın şey artık seni sarsmaz. Anlarsın, ben tutuluyorum. Ben korunuyorum. Ben gözetiliyorum. O an kalpte bir sır açılır. Sessiz, gösterişsiz ama tüm benliğini dolduran bir sır. Allah kulunu en çok kimsenin göremediği yerde korur. Gözlerin görmez, kulakların duymaz, aklın anlamaz. Ama kalbin bilir, kalbin hep bilmiştir. Fark etsen de etmesen de yolunda görünmeyen bir el var ve seni en doğru yere taşımaya devam ediyor.